Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet, merhabalar.
Bugün arkadaşlar annemle resmi, resmi en güzel resmi kim yapacak ona test edeceğiz arkadaşlar.
Gözümüz kapalı olacak ama bu arada.
Evet. Ben benim göz bandım nerede? Arkadaşlar şimdi annemle bir güzel oyunumuzu yapalım. Şimdi arkadaşlar yapacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi kağıtları göstermeyeceğiz. Ben göz bandıyla yapacağım. Annem de çemberle yapacağız bildiğiniz gibi.
Evet, çemberi kapatacağız.
Ama göz bandıyla biraz gör, göründüğü için burnundan birazcık aşağıda yapacağım ben.
Bakalım en çok güzel kim yapacak?
Arkadaşlar kalemlerimiz burada. Kalemlerimiz burada. İlk önce ne çizeceğimize bakalım arkadaşlar.
Herkes
Şimdi arkadaşlar hayalimizdeki neler var, hayalimizdeki şeyleri çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi çizmeye başlayalım anneciğim. Kapat gözünü ama sakın açma.
bir, üç deyince kapatıyoruz gözlerimizi.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Heh, hiç görmüyorum şu anda. Görsem bile göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Çünkü sende çember var. Hmm. Şöyle bir şey. Ay ben bir kapağı açmadım mı? Aa, açmamışım. Şöyle bir şey çizeyim. Ne yapıyorsun anne sen? Şirt şirt diye ses geldi.
Parmağımla.
Hı hı. Şöyle bir üçgen çizeyim. Ay ne çizdiğimi asla bilmiyorum şu anda. Ay. Arkadaşlar belki ben yese, ye, yes, resim yeteneğinde biraz iyi olabilirim çünkü. Ama ben <laughs> resmi uzun zamandır yapmıyorum. Heh. Şöyle bir şöyle sonra şöyle bir kapı kolu. Ne çiziyorsun? Ne çiziyorsun anne?
Ben
Hı.
gizli saklı göremezsin. Çünkü gözümüz kapalı göremezsin.
<laughs>
Ben önce kendi hayalimdeki evi çiziyorum. Biraz yamuk olmuş olabilir. Çünkü ev deprem görmüş gibi.
Anne sen bakıyor mu?
Yo. Nasıl bu akşam?
Bir dakika.
Ben ne çizdiğimi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Dur ya. Başka başka çizeceğim. Başka joker, joker hakkımı kullanacağım.
Kağıt mı istiyorsun?
Hayır hayır hayır. Kağıt yok. Başka bir yere çizeceğim. Değiştirdim. İnşallah şey çizme. Gözümü acıtıyor ya. Arkadaşlar belki güzel, belki kötü. Hiç bilmiyorum. Ben köy çizmek istiyorum. <laughs> Şu şurayı yapmadım. Şimdi şöyle ha.
Dibini karalayayım çünkü dipte toprak var.
Ha. Ben köy çiziyorum şu anda. Köy çiziyorum. Kesin güzel olacak. Küçük bir kız çizeyim şuraya. Yok, bu kız olmaz. Bu kız olmasın.
Hmm.
Ne çiz nasıl çiziyor acaba? Ee, ay ben nasıl yaptım ya kolunu? Bir garip yaptım ben kolunu galiba.
Anam gökyüzü nerede? Gökyüzü.
Gökyüzü mü? Gökyüzünü de mi çizeceksin? Bence güzel çizeceğim ben.
Evet. Kağıdın sonunu arıyorum. Sonunu buldum. Buldum.
Sen, seninki bitti mi?
Yok, bitmedi daha.
Az mı kaldı?
Biraz.
Şimdi ben gökyüzünü çizeceğim. Şöyle bir güneş olsun. Sonra da bulutlar. Sonuna kadar bulut çizeceğim. Ay, sonuna gelmişim ya. Heh, tamam. Masa biraz kirlenecek. Hmm. Şimdi şöyle bir tane de kız çizeyim. Bitti mi seninki? Bittiyse gözünü açabilirsin.
Hı. Kuşun bir bacağını yapayım şu an.
<laughs> Kuş da mı yapıyorsun? Ay. Ben kızı yapıyorum şu anda. Benimki bitmedi daha. Saçları uçuk oldu ama biraz. Arkadaşlar çok garip oldu birazcık. Benimki.
Benimki güzel olduğunu düşünüyorum. Biraz yıldızlarım kötü olmuştu. Karıştırdım çünkü yıldızları.
Sen bakıyor musun?
Yaparken görüyorum da Zeynep. Yani yaptığımı, yap, nasıl yaptığımı biliyorum da çiziminden dolayı.
Bakıyorsun demek. Ha.
Allah Allah.
<laughs> Şöyle. Ben asla bakmıyorum arkadaşlar.
Yapamadım. Yıldızları hiç yapamadım.
Bakın. Asla bakmıyorum.
Bak ben de görün. Ben görebiliyormuşum mu? Bakın. Gözlerim hiç görmüyor.
Arkadaşlar benimki hiç görmüyor.
Bir de boyasaydık.
E,
Kiminki güzel olduğunu kim söyleyecek şimdi?
bence benimki güzel.
Sanki çiçeklerim az oldu.
Çiçek de mi çiziyorsun?
Ha. Burası toprak yapayım.
Toprak da yaptı. Ben şu karaladığım yerleri yapmadım bak. Tamam. Karaladığım yerler yapılmamış.
Ben kuş da çizdim. Hmm, başka ne çizeyim?
Benimki bitti. Ay başım ağrıdı Zeynep. Anam.
Nasıl olmuş?
Anam gözlerim kamaştı. Ay başım ağrıdı benim.
Ay.
Niye öyle oldum?
Benimki de bitti.
İnsan, o, bu ne kız?
Oha.
Gözlerimi göremeyeyim. Bu nasıl kuş kız? <laughs>
Arkadaşlara gösterelim. Benimki böyle. Arkadaşlar.
Gözümüz kapalı yaptığımız resimler bunlar. Bu benimki. Böyle komple bakalım. İyi inceleyelim. Ona göre puan verelim.
Arkadaşlar da bu, bu da benimki. Şu karaladığım yerler olmadı.
Yakın göster biraz daha.
Şu karaladığım yerler olmadı.
Yukarı da göster.
Yani şuralar yani sadece.
Herhalde iyi puanı ben almışımdır.
Hayır, ben aldım.
Belli olmaz. Kim link atarsa, kiminkini beğenirlerse.
Arkadaşlar annemin kimi yoksa benim kimi arkadaşlar yorumlara yazın.
Bekliyoruz yorumlarınızı.
Hangisi?
Hilelik yok. Kiminki güzel, kiminki güzel olmuş ona göre yorumlara yazalım.
Hilelik yok arkadaşlar. Anne senin ağacın birazcık boş kalmış anne. Benim ağacım dolu kalmış. Bakın. Benim ağacım dolu arkadaşlar. Bir de elma ağacı benimki. Senin ağacın hiçbir şey.
Benim ağacımda meyve vermemiş, çiçek halinde.
İncir mi o?
Hayır.
Anne, incirler çiçek açar ya.
Ay, İncir çiçek açmaz.
Şurada evim arkadaşlar. Şu küçücük.
Bu incir ağacı değil. Elma ağacı olabilir. Armut ağacı olabilir.
Bunlar ne? Şunlar ne?
Bu ev. Evin camları. Bu evin bacasını ne biçim yapmışım.
Bu nasıl bir cam? Anne sen baktın mı?
Yıldızları yapamadım. Bu nasıl yıldız? Şu yıldızı. <laughs> Şuna bak, kuşa benzemiş aynı. <laughs> Zeynep hep video çekiyor ya.
Anne. Anne bir dakika. Şey, bu yıldızlar varsa bu güneş ne arıyor burada?
Aa.
Ben kaptım yıldızı. Arkadaşlar ben kaptım yıldız değil mi? Ben de güneş mi?
Hayır. Akşam saatlerinde yıldız çıkabiliyor. Güneş batımında. Güneş sona gelmiş, batıyor.
Ama niye yukarıda, şurada olmalı?
Yıldızlar. Güneş tepede batıyor ya, aşağıda batmıyor ki.
Tepede mi batıyor anne böyle?
Ya şunu kapat. Hadi videoyu. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.